Arkadaşlar, bu küçük şeylerle minik yapıyorum. Bunları anakart gibi kullanıyorum. Pervane var burada. Bunları ben yaptım. Alüminyum folyo, peçete. Peçete banttan. Günde 20, 27, 28 milyon, 20 TL, 28 TL falan yapıyorum. Bunları internette verici olarak kullanıyorum. Buraya takıyorum. Telefon şarj aletine. Bu şekilde şeylerle, parçalarla çalıştırıyorum. Bu pervaneyi ileride bir tane daha almayı düşünüyorum. Minik yapmak için. Anakart gibi, ekran kartı gibi kullanıyorum. Olmaz demeyin, olur yani illaki.